Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası, Türkiye'de akademisyenlere yönelik baskılar uygulandığını ve akademisyen avcılığı yapıldığını savunarak akademisyenlere dayanışma belirtti. Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası, Türkiye'nin akli selime, sağduyuya ihtiyacı vardır. Türkiye'de akademisyenlerin ortaya koyduğu Aydınlar Bildirisi, A K P'ye politikalarını gözden geçirme fırsatı vermesi gerekirken, devletin baskısının aydınlara çevrilmiş olması sağduyudan ve akıldan yoksundur yorumunda bulundu. Orta Eğitim Öğretmenler Sendikası Başkanı Tahir Gökçebel yazılı açıklamasında A K P'nin Türkiye'de ilk zamanlar yeni bir parti, yükselen bir değer olarak yeni bir söylem ve yeni bir yapı olarak ortaya çıktığını, iktidar olduğunu fakat yıllar içerisinde Türkiye'nin demokrasiden, insan haklarından uzaklaşarak baskıcı, otoriter bir yönetime dönüştüğünü görüşünü belirtti. Türkiye'de özelleştirme, taşeronlaşma, güvencesiz çalıştırmanın yaygınlaştırıldığını, eğitimin muhafazakarlaştırıldığını, dinselleştirildiğini, yandaş sendikalar, medya, hukuk ve polis sistemi yaratıldığını öne süren Gökçebel, bunların yanında Türkiye'nin küreselleştiğini ancak neticesinde büyük şirketlerin kazandığını kaydetti. Ancak emekçiler demokrasi ve halkın kaybettiğini, adalet, insan hakları, sosyal devletin kaldırıldığını, yerine polis devletinin güçlendirildiğini, itiraz edenin, demokrasi talep edenlerin susturulduğunu, eleştiren kim varsa suçlandığını, sorgulandığını ve hapse atıldığını öne süren Gökçebel, kısacası Türkiye ateşe atıldı, demokrasiden uzaklaştı, iç savaşa sürüklendi dedi. Barış, kardeşlik, demokrasi gibi kavramların yerini kan, intikam ve savaşın aldığını belirten Gökçebel, A K P politikalarının iflas ettiğini ancak Türkiye'nin hızla içinden çıkılmaz duruma sokulduğunu ifade etti.